Kıymetli Ergeneli hemşerilerim, 4 gündür Yeşiltepe ve Cumhuriyet Mahallemizdeki su sorununu yerinde incelemek için geldik. Ergene Belediyesi olarak üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Ama bu su sorunu biliyorsunuz ki TESKİ ve Büyükşehir'in sorumluluğunda. Ama biz Ergene Belediyesi olarak her konuda destek vermeye hazırız. Bu akşam da yerinde inceleyip sorunumuzu daha kısa zamanda nasıl çözeriz? Bunun için çalışmaların olduğu yerde Yeşiltepe'deyiz.
Evet, Ergene Belediyesi çalışıyor. Ergene Belediyesi, Ergene Yeşiltepe'deki mahallesine yeni açılan sondaj kuyusuna malzeme yardım için kamyonla hafriyat getirdi. Şu an kepçemiz malzemeyi yayıyor. Yeşiltepe Mahallesi için elimizden gelen çabayı saat için bizim saat zaman bizim için fark etmiyor.
Araba almaya
Ee,